Kök dokuz yüz otuz altı. Kök dokuz yüz otuz altı karekökünü al demiş. E, kök dokuz yüz ile kök dokuz yüz altmış bir arasında, yani otuz ile otuz bir arasında hangisine daha yakın? Buradaki mesafe otuz altı, altmış bir ile otuz altı arası yirmi beş olduğu için otuz bire daha yakın. Yani otuz bir işaretliyoruz. Sonucu en yakın olduğu tam sayı çift bir tam sayı ise beşinci adıma git. Değilse dördüncü adımdan devam et. Bizim sayımız çift değil. Dördüncü adıma geçiyoruz. Başlangıçta girilen sayıyı beş azalt. Yani dokuz yüz otuz bir yaptık. İkinci adımdan devam et. Bu durumda kök dokuz yüz ile yine kök dokuz yüz altmış bir arasında aradaki fark otuz bir, aradaki fark otuz. Yine dolayısıyla ikinci adıma döneceğiz. Yine beş azaltacağız. dokuz yüz yirmi altı. Bu sefer, e, kök dokuz yüze daha yakın oldu. Yani otuzu işaretlemiş olduk. E, çift tam sayı ise beşinci adıma git. Yani sonuca en yakın olduğu tam sayıyı ekrana yaz. İlk yazacağımız sayı otuz. İkincisi için aynı işlemleri yapalım. Kök üç yüz on. üç yüz on, iki yüz seksen dokuz ile on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz ile on sekizin karesi üç yüz yirmi dört arasında. üç yüz yirmi dörde on dört uzaklıkta, iki yüz seksen dokuza ise on dörtten daha fazla uzaklıkta. Dolayısıyla bunu işaretliyoruz. Yani on sekizi ilk adımda bulmuş olduk. otuza on sekiz sayılarına ulaşmış olduk.